Evet, şimdi sırada vitaminler var. Vitaminler de yine organik bir madde oldukları için karbon, hidrojen ve oksijen var. Yine fosfat, azot ve kükürt de vitaminlerin yapısına katılabiliyor. Vitaminler için öncelikle şunu diyelim. Çok küçük yapılıdır. Çok küçük yapılı olduğu için direkt hücre zarından, H zarından, H burada hücre kısaltması, direkt hücre zarından geçebilir ve yine direkt kana karışabilir. Bu demektir ki vücudumuzun vitamin ihtiyacı olduğunda uzun süre sindirilmesini beklemeyeceğiz. Çünkü vitaminler çok küçük yapılı oldukları için sindirilmezler. Tıpkı monosakkaritler gibi, tıpkı yağ asitleri, tıpkı amino asitler gibi tek yapıda oldukları için sindirilmezler. Fakat bu diğer üçünden bir farkı var. Biz karbonhidratların glikozunu solunumda parçalıyoruz. Yağ asitleri gliserolü dönüşüm reaksiyonlarıyla yine parçalayabiliyoruz. Gerektiğinde istemesek bile proteinleri kullanabiliyoruz solunumda. Yani proteinleri de amino asite sindirdikten sonra kullanabiliyoruz. Ama vitaminleri solunumda kullanmıyoruz. Sindirilmezler, solunumda kullanılmazlar. Özellikle tüketiciler tarafından, ki bunlar genel olarak üretici olmayan, yani bitki gibi kendi besinini kendi üretmeyen, organik besinini dışarıdan hazır alan hayvan gruplarını başlangıçta buna örnek verebiliriz. Tüketiciler tarafından dışarıdan hazır alınırlar. Şimdi bunların iki çeşit altında inceliyoruz. Bu da çözünme özelliklerine göre suda eriyen, suda çözünen ve yağın içinde çözünen, yağda eriyen. Şöyle yine yağda eriyen diye konuşalım. Arkadaşlar bunları akılda tutmak çok kolay. A D E K ve B C vitaminleri gibi düşünelim. Böyle bir yağ, yağ markası düşünün. Böyle margarinler var ya bizim evde kullandığımız. Onun etrafına şöyle A yazın, D yazın, E yazın. Görünmeyen tarafına da K yazın. Artık bundan sonra A D E K marka bir yağımız var. Çünkü en vitaminli yağımız A D E K. Bütün vitaminleri ne yapıyor? Bize barındırıyor. Suda eriyen de B C. Şimdi arkadaşlar suda eriyenin fazlası idrarla atılır. Yağda eriyenin fazlası ise depo edilir vücutta. O zaman bize uzun süre aç kalalım yine. Bu kez birkaç günü bulsun. İlk olarak hangi tip vitaminlerin ihtiyacını çekeceğiz? Vücudumuzun depo ettiklerini mi yoksa vücudumuzun fazlasını depo etmediklerini mi? Fazlası idrarla atıldığı için suda eriyenlerin ne olacak? İlk olarak ihtiyacı ortaya çıkacak. İlk olarak ihtiyaç ortaya çıkar. Yağda eriyenlerin de ihtiyacı tabii ki ortaya çıkar uzun süreli açlıkta ama suda eriyenlere oranla daha az sürede. Şimdi bir başka konuya geçelim. Bu vitaminlerin bize yararları ve zararları. Özellikle vitaminler eksikse, vitaminler eksikliklerinde bazı hastalıklara sebep olur. Ya da bazı reaksiyonların yeterince iyi olmamasına sebep olur. Bunun temel nedenini söyleyelim öncelikle. Nedeni vitaminler düzenleyici olan bazı enzimlerin nesidir? Çalışmasına yardımcıdır. Çalışmasına yardımcıdır. Yani parantez içinde koenzimdir diyoruz. Vitaminler bu enzimlere yardım ettikleri için ne oluyor? Bizim reaksiyonlarımız güzelce devam ediyor. Fakat yardım etmedikleri için de bazı reaksiyonlarımızda problemler gerçekleşiyor. Hemen kitaplardan, her yerden bulabileceğimiz öncelikle A D E K, sonra da B vitamininde iki hastalık var ve C vitamininin eksikliklerinde neler gerçekleşir onu söyleyeyim. Eksiklik ve aşırı fazlalıklarında da bu gerçekleşebiliyor. A vitamini eksikliğinde tavuk karası denilen gece körlüğü hastalığı gerçekleşir. Görme ile alakalı olan e, e, reaksiyonlarda rodopsin diye bir molekül var. Bu molekülün oluşması için A vitamini gerekli. O olmadığı için geceleyin ne yapmıyor? Geceleyin görme durumunda bununla karşılaşıyoruz. Bir problemle karşılaşıyoruz. D vitamini deride sentezlenir. Güneş ışığıyla sentezlenir ve Kemik gelişimiyle alakalı özellikle kandan kemiğe e, kalsiyum geçmesini sağladığı için bizim için yararlıdır. Güneş ışığının ultraviyole etkisiyle deride gerçekleşir. E vitamini kısırlık ve gebelerde düşük sebebidir. Özellikle de e, bu tarz şeylerde doktorlar E vitaminini bolca hap halinde vermekteler. K vitamini, K, K vitamini yine kanın pıhtılaşmasıyla ilgilidir. Bunu sağlar. Eğer K vitamini eksikliği varsa kan yeterince de pıhtılaşmayabilir yeterli sürede. Hatırlarsanız K potasyumdu. Potasyum da yine kan pıhtılaşmasına etkiliydi. B vitamininin iki etkisi var. Beriberi ve pellagra. Oo, yapma ya. Çok kötü oldu bu. Ya. Kes kes.